Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi beş Perşembe, görüldüğü üzere saatler yirmi iki yirmi sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu I C Enterra Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi hissesi ENTRA olacak. Bugünü nasıl geçirdiği, istatistiki verileri ne durumda, alanı satana A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım, ardından ENTRA ile devam edelim. BIST yüz endeksi günü yüzde bir virgül on birlik artışla on bin puan seviyesinden kapattı. Özellikle saat on altı otuzdan sonra BOFA öncülüğünde endekse alım geldi. Böylece de on bin puan seviyesine yeniden atmış oldu. BIST yüz endeksinde alım tarafında BOFA'nın olduğunu söyledik. Açık ara BOFA ilk sıradaydı. üç nokta yedi milyar T L'lik mal aldığını görüyoruz endeksten BOFA'nın. Yatırım finansman üç yüz altmış iki milyonluk, Yapı Kredi üç yüz otuz milyonluk yaklaşık, Q N B iki yüz seksen beş, Gedik Yatırım'da yüz altmış üç milyon liralık mal almış endekste. Diğer aracı kurumlara altı yüz elli iki milyonluk hisse gittiğini görüyoruz. Satış tarafında Info Yatırım ilk sırada altı yüz altmış milyonluk hisse satışıyla, H S B C'den altı yüz elli beş, İş Yatırım'dan altı yüz yirmi altı, Garanti'den yaklaşık beş yüz elli yedi milyonluk ve T E B Yatırım'dan da dört yüz seksen üç milyonluk hisse çıkıldığını görmekteyiz. Diğer aracı kurumlardan da iki buçuk milyar liranın üzerinde hisse satılmış. E, alım tarafında BOFA öncülüğünde daha değerli toplu bir görüntü olduğunu görmekteyiz. Satış tarafı ise bugün için bir hayli dağınık. Kısacası olumlu bir aracı kurum dağılımına işaret eder bu durum. BIST yüz de zaten bu olumlu aracı kurum dağılımıyla günü yeniden on bin puan üzerinde kapatmayı başardı kısmi de olsa. Entra'ya dönecek olur isek, e, bilindiği üzere halka arz fiyatının altında halen işlem görmeye devam ediyor. E, bir ara sık sık çektik, hatta şirkete de pek çok kez çağrı yaptık. E, madem hisseyi halka arz ettiğiniz fiyat sizin deyiminizle, yani şirkete söylüyoruz, sizin deyiminizle halen bu iskontolu fiyattı. İskontolu fiyatın dahi altında işlem görüyor hisse. O zaman neden geri alım başlatmıyorsunuz? Neden hissenize sahip çıkmıyorsunuz diye defaten ifade etmiştik. Hisse yedi buçuk sekiz civarlarında takılırken amiyane tabirle iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde pek çok videosunu çekmiştik. Anımsayanlar olacaktır. Anımsamayanlar da kanalımızda aratarak bu videolara göz atabilirler. iki bin yirmi beş yılı ile birlikte e, kısmi bir toparlanma gayretine girdi diyebiliriz. Umarım bunun devamını e, getirir. Zira yatırımcısını e, ciddi anlamda yıldıran hisselerden biri oldu maalesef ENTRA.
E, halka arz fiyatının altına inmesi ve burada da uzunca süredir kalması e, yatırımcısını açıkçası sükutu hayale uğrattı. Entra bugün gün içerisinde sekiz lira yirmi kuruşu e, en düşük ve en yüksekte sekiz lira yetmiş bir kuruşu gördü. Görüldüğü üzere ciddi bir marj, elli bir kuruşluk bir aralıkta hareket etmiş. elli bir, elli bir kuruşluk e, hareket neredeyse yüzde yediye tekabül eder. E, yüzde altı yedi arası bir rakama tekabül eder. E, yani zirvesinde, bugünün zirvesinde alan için yüzde altı civarında kayba işaret eder. E, aşağılardan alan için de e, gün sonu itibariyle düşündüğümüzde yüzde üç dörtlük bir prim elde ettirdi. Ama şu öğlen saatlerinde sekiz yetmişlere gittiğinde e, alanlar için bir kez daha maalesef hissenin üstüne bastılar ta ki sekiz otuzlara kadar, sonrasında yine bir tepki alıp e, günü sekiz kırk iki ile kapattı. E, bilindiği üzere halka açık konumda üç yüz yetmiş milyon lotu var yaklaşık. Bu üç yüz yetmiş milyon lotun e, seksen dört milyon sekiz yüz üç bin adedi bugün hacme konu olmuş. Yaklaşık seksen beş milyon lot diyebiliriz bugünkü hacim rakamına. Bu seksen beş milyon lotun T L karşılığı ise yedi yüz on sekiz milyon dokuz yüz kırk beş bin lira olarak gerçekleşti. Bugünün hacim rakamları Entra tahtasında bu şekildeydi. Ee, bir de kapına bakalım. Ben video başlarken yeni bir kap bildirimi yoktu ama videoyu çekerken gelirse kaçırmamış olalım. Körün taşı keleras gelirse. Şöyle tüm bildirimler dediğimizde görüldüğü üzere yeni bir kap bildirimi yok. iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz günü itibariyle. İstatistiki verilerine değindik. Geçelim alanına satanına. dokuz Ocak iki bin yirmi beş Perşembe günü Entra tahtasında alım tarafında ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. İş yatırım üzerinden bir buçuk milyon lota yakın hisse alınmış. sekiz buçuk lira maliyetle. Onu Ziraat takip ediyor. yedi yüz üç yedi yüz dört bin lot e, mali, yedi yüz üç yedi yüz dört bin lot almış Ziraat sekiz elli yedi maliyetle. Garanti üzerinden beş yüz otuz üç bin lot alınmış sekiz lira elli iki kuruş ortalamayla. E, BOFA dört yüz sekiz bin lot almış. Maliyeti son derece dikkat çekici. Şurada görüldüğü üzere diğer dört kurum sekiz buçuk liranın üzerinde maliyetlenirken Bank of America sekiz lira on altı kuruş ile maliyetlenmiş dört yüz sekiz bin lotta. Şimdi burada daha önce pek çok videoda da ifade ettim. Şu soru ıı, öne çıkıyor. Hisse bugün sekiz lira on altı kuruşu görmedi ki BOFA buradan nasıl maliyetlenebiliyor diye soru gelebiliyor. Şöyle, Aşağıdan alıp yukarıdan sattığında Bank of America, ki görüldüğü üzere bunu yapmış. dört milyon altı yüz yirmi bir bin lotu bugün sekiz lira kırk iki kuruşla alıp dört milyon iki yüz on iki bin lotu sekiz kırk beş ile neredeyse satmış. Dolayısıyla arada kalan, yani BOFA'nın elinde kalan dört yüz sekiz bin lotun maliyeti sekiz on altıya kadar düşmüş. E, bu aracı kurum dağılımındaki maliyet analizlerine yönelik olarak müstakil de bir videomuz var e, kanalımızda. Halk Yatırım'dan üç yüz altmış altı bin lot alım yapılmış sekiz elli iki ortalamayla. Diğer aracı kurumlara da iki milyon lot gittiğini görüyoruz. Satış tarafında Buz Yatırım ilk sırada bir milyon dört yüz kırk üç bin lotluk satışla. Investaz üzerinden sekiz yüz dört bin lot satılmış. Q N B'den yedi yüz doksan bin lot, A L B'den iki yüz doksan altı bin lot, Piramit Menkul'den iki yüz kırk bin lot, diğer aracı kurumlardan da bir milyon dokuz yüz altmış bin lot çıkıldığı görülmekte. Kapanışta sekiz kırk birde iki yüz kırk bin lot alım emri, sekiz kırk ikide yüz otuz beş yüz otuz altı bin lot satış emri olduğunu görmekteyiz. on kademe bazında alım tarafında bir milyon dokuz yüz bin lot bekliyormuş. on kademe bazında satışta yedi yüz dört bin lot olduğu görülüyor. E, tahtanın tamamında alım tarafında dört milyon dört yüz bin lota yakın alım emri ve yine tahtanın tamamında satış tarafında beş milyon sekiz yüz bin lot satış emri olduğu görülmekte. Saat on sekiz ila on sekiz on arasında karanlık odada iş yatırım üzerinden satış yapıldığını görüyoruz. Alım tarafında Burgan Yatırım, A bir Kapital, Halk Yatırım, Info ve Gedik Yatırımı görüyoruz. Çok yüklü işlemler yok. Gedik Yatırım'dan şurada alınan on bir bin lot dahi sekiz kırk iki ile çarptığınızda yüz bin T L'yi dahi bulmaz. Bu da herhangi bir bireysel yatırımcının alabileceği miktarlar demek, yanlış olmaz. Entra tahtasında bugün için gelişmeler bu şekildeydi. Değinmediğimiz herhangi bir husus kalmadı sanırım. Umarım artık bu sıkıcı sürece iki bin yirmi beşte son verir diyelim. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.